Merhaba arkadaşlar, ben ekip ruhundan Soner. Bugün sizlerle birlikte Historia ailesinde Jailbreak'ta komut vereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Evet, selamünaleyküm. Gençler geldim, sıkıntı yapmayın. Bir kardeşimiz geliyor, savaşçı gelsin hemen, onu da revleyeyim kanka. Yeni gelen kardeşimize revleyeyim hemen. Gelmedi herhalde, sıkıntı yok baba. Canı sağ olsun ya. Evet gençler, kapıyı açıyorum. on beş saniye içinde herkes kazı yapsın. Seri şekilde kazına koşuyorsun kanka. Herkes kazı yapsın moruk. Bir dahaki el alıyorum bu arada. Bak bak, yemin ediyorum var ya. Neyse beyler, bir dahaki el gut alacağım, tamam mı? Bir dahaki el gudumu alırım. Diğer el için ipi açtım. Bir dahaki el gut alıyorum, bilginiz olsun. C dört süreli göm. on beş saniye içinde kazı yapabilen yapsın. Seri şekilde kazı yap kanka. Koş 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 koş. Oğlum lan ne yapıyorsun sen lan, sakin lan. Beyler bayağı got benim zaten, aldım, sıkıntı yok. Beyler gotlu güzel istek oyunlardan söyleyeyim bana seri şekilde. Gotlu güzel istek oyunlardan söyleyeyim. Fındık başka. Var mı güzel isteklerden? Sörf başka. Var mı kanka? Savaşçı diye bir kardeşimiz geliyor serverımıza. Gelsin hemen. Beyler slash T S üç yazarak ailemize katılabilirsiniz arkadaşlar. Asistan yönetim ekibi alımlarımız bu arada devam ediyor. İsyan e, tadından yenmez benim attığım. Doğrudur kardeş, sıkıntı yok. Savaşçı hoş geldin kardeşim benim. Evet arkadaşlar, bu el e, surf oynatalım diyorum ben ya. Surf oynatalım kanka. Yetir yap baba. Zor kolay fark etmez. Zor kolay fark etmez. otuz saniye verdim bak. Bayağı bir süre verdim. Zor kolay fark etmez. İstediğin yere yap. Zor kolay fark etmez. İstediğin yere yap kanka bak. İstediğin yere yap. Bayağı da bir süre verdim moruk. Göreyim hadi bakayım gençler. Yaparsınız ya. beş saniyelik iş yani. Boşuna kaçmasın bak. Kaçak yapmayın. Sırayla hakkım var. Gotto oyun zaten. Hadi bakalım gençler. Demet Akalın gençler. Göreyim sizi.
You are the last man standing.
Arkadaşlar yapamayanlar direkt ufaktan hemen kilini çeksin. Zorlamasın yani. Ya o kadar otuz saniye süre verdim moruk ya. Bayağı da uzun verdim yani kanka. Nasıl yapamadınız anlamadım. Neyse, önemli değil.
Headshot. Multi-kill. Killing spree. Mega kill.
Evet, kaç kaldı? altıya verin baba. altı, herkes altı oyunu versin. Ver ver, altı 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 altı. dört mü? bir iki iki burada, iki de orada olması lazım. iki de burada mı var? Yok lan, üç var. Biri kaçak herhalde. Yok, buradaymış adam.
Dominating.
Kilini çekmen lazım kanka, yapamadın çünkü yani yapabileceğimiz bir şey yok. Evet baba getir yapıyorum hemen. Sakin. Frizi çöz baba. Arka tele geç kanka. Arka telde T donlara vuruyorum bir. Arka telde T donlara vuruyorum iki. Arka telde T donlara vuruyorum. T don baba. Mouse'dan en ufak kıpırdanı vuracağım. Bu saatten sonra en ufak kıpırdanı vururum bak. Acımam. Söyleyeyim. Oğlum bak. Bir daha gidersen vuracağım. Geç şuraya. Beyler deveci oynatacağım, tamam mı? Deveci oynatacağım. Gel gel. Kaşındın sen. Vurayım mı şimdi? Vurayım mı? Geç oğlum şuraya. Geç şuraya. Arka telde Theodon. Beyler deveci oyunu oynatacağım, tamam mı? Bu cüce, bu deve. Bu cüce, bu deve. Aleykümselam, hoş geldin. Bu cüce, bu deve. Bu cüce, bu deve. En son yapan ölecek bak. En son yapan ölüyor. Dombot, cüce. Komutlarım geçerli cüce kanka. En son yapan deve.
Ultra kill.
Kim kaldı?
Rampage.
Relax Bey. C T menu T D şamlı slash migi relax bey beş. At kardeşim benim. Seri şekilde değerini gönder bana. Gönder kanka. Gönder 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 gönder. yüz seksen beş migim var. Yeter zaten. Toptan alayım kanka istiyorsan ya. Başkan adamsın. Eyvallah kardeşim benim. Sen de adamsın. Hoş geldin. Kankalarıma bak ya. Hatırladım seni. Eyvallah kardeşim benim. Baş tacısın. Hoş geldin. Ay benim dostlarım nerede? Gel kanka gel gel. Sıkıntı yok. Hoppala. Bravo sana. Bravo relax. Başkan nereye gittin kardeşim? Ankara gözüm. Ankara gel gel baba gel. Seri gel. Gel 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 gel. Hop bravo. Relax beycim geçmiş olsun. Mamak kanka. Mamak. Evet gençler, güzel istek oyunlarınızdan var mı? Var mı güzel isteklerden? Varsa hemen ufaktan şöyle. Lazer başka kanka. Lazer. Oha. Oha. Çüş yani. Bu kadarı da efsane ya. Bu kadarı da efsane yani. Bu kadarı da efsane. İsyan benim için açılmış kanka sanki böyle. Ya sizin ben canınızı yerim ya. Canım söyler. Oha. Yapma oğlum. yüz seksen beş milgim var. Anladık. Anladık var yani milgin. Yapma şunu. Bilerek ölüyorsun başkan. Evet, C dört süreli göm. Beyler on saniye içinde herkes kafes arka tele yapışıyor. Arka telde gör. Bak şu oylamayı, bak şu oylamayı yapmayın. Bak lütfen. Şu oylamayı yapmayın. Rex'cim güzel kardeşim. Tamam yapma. Şu an yapma kanka yani. Şu an tamam değiştir, tekrar aynı mapı aç. Tamam aç hadi. Aç madem yaptın oylamayı aç.
Beyler girişimi yapmayayım. Şimdi sonra yaparım. Giriş yapmadan devam et. Amix devam başkan C. Selamünaleyküm gençler. Yeni gelenler hoş geldi bu arada. Evet. İki... Evet, devam ediyoruz gençler. Evet, yeter ve şimdi gençler bin ve artı hook. Tamam. İnce artı grab. Evet gençler, istek oyun var mı? İsteklerden alayım kanka. İsteklerden alayım baba. Lazer K Z başka. Lazer K Z başka kanka. Tamam, K Z yapalım. Nokta C dört süreli göm. Beyler bak on beş saniye veriyorum. on beş saniye içinde K Z yapabilen yapsın. Seri şekilde K Z'ne koşuyorsun kanka.
You are the last man standing.
Allah helal olsun ya. Adamlar var ya, bir isyan çakıyor moruk. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Süreli göm on saniye içinde herkes kafese geçsin. Arka tele yapış. Kafes arka telde görmedim vuracağım bak. Kafes arka telde görmediğimi direkt öldürüyorum kanka. Acımam. Gel. Hadi be. İsyan başladı ha. Sıkıntı yok. Beyler bir dahaki el lan. <clears throat> Beyler bundan sonraki el alacağım. Bundan sonraki el god alıyorum, haberiniz olsun baba. Evet şimdi canlarım C dört süreli göm. Bak on saniye içinde kafese geç. Allah razı olsun geç ya. Yeter şu isyan attın. Lan oğlum biraz da oyun oynayın lan. Kafese geç, kafese geç. Geç geç geç, seri geç, seri geç. Geç kanka. Lan oğlum. Helal olsun. Bravo. Very god dedik arkadaşlar. Very god dedik. Şimdi beyler güzel godlu güzel istek oyunlardan söyleyeyim baba. Seri şekilde. Efendim. Fındık, bu başka. Hamuru sörf. Sörf değil baba. Farklı bir şey yapalım ya. Fındık kıran olabilir. Ee, ondan sonra kamul kaze başka. Kanka fındık kıran yapalım ya bence. Efsane sarıyor. Ee, hatta şöyle yapalım. A M X. Ya şöyle bir şey ya. Ya da fındık kıran değil ya. Fındık kule mi yapsak? Ne yapsak kanka? Kule mi yapsak ya?
Kule mi yapsın? Beyler renk oyununu yapacağım ben. Renk oyunu. Efsane gidiyor. Getir geç abi. Sarı renge geç. Sarı renge geç. Geç sarı renge. Sarı renkte T V'den bana vuracağım. Bak kardeşim godum var, kendini zorlama. Acımam, sınırlarımı zorlama, vururum. Acımam. Geç kanka sarı renge geç. Geç sarı renge. Geç sarı renge. Sarı renkte görmedim vuruyorum bir. Sarı renkte görmedim vuruyorum iki. Sarı renkte görmedim vuruyorum üç. Sarı renge geç kanka. Geç sarı renge. Geç sarı renge.
You are the last man standing. Multi-kill. Killing spree.
Çık oradan. Çık oradan. Geç sarı renge. Beyler oyunu anlatıyorum. Renk oyununu oynuyoruz tam. Sarı rengin çaprazı mavi. Mavinin çaprazı sarı. Sarının yanı turuncu. Turuncunun yanı sarı. Kırmızının çaprazı turuncu. Turuncunun çaprazı kırmızı beyler. Kırmızının yanı mavi. Mavinin yanı kırmızı. Renk oyununu oynuyoruz. Don yok. Sarının çaprazını, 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 yanını, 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 çaprazına geç bir gömüyorum bir. Oyunu oynuyoruz. Domboz. Gömüyorum bir, gömüyorum iki, gömdüm üç, gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Beyler karışım bence. Hiçbiriniz doğru cevapta değilsiniz. Gömüyorum bir, gömüyorum iki, gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Beyler doğru cevap turuncuydu. Turuncu harici herkes kill çeksin baba. Sen mavi desin kanka. Killini çekiyorsun Rex'cim. Evet kill çek kanka. Doğru cevap turuncuydu. Kill çek kardeşim benim.
Mega kill.
Sarı deyince ben domboz dedim ama. Domboz infaz demedim. Don dedim sadece.
The Force will be with you, always.
Kaldır baba. S T menü slash M ismin ne? Bir dakika. on beş. At kardeşim Leren'i. Seri şekilde Leren'i gönder bana moruk. Beni alırsan sana yirmi bilgi daha vereceğim. At Leren'i kanka. At Leren'i gönder. Gardiyana oy verdiler ya. Bana güvenmiyorlar. Hoppala bravo. Şey mahkum oy verdiler. Gardiyan, gardiyan zaten benim. Kankama bak ya. Kankam güzel oynuyor ama. Bravo, tebrik ettim. Hadi gençler. Demet kadınlar sana geldim yine. Gel gel gel. Hadi be. Şöyle geç.
Kanka ya sen ya ben. Anladın mı? Ya artık bitir şu işi. Vur şöyle bir. Canlansın şu olay. Bravo. Bravo. Lan bir de yediysem öleceksin. Oo, bak bu güzeldi kanka. Bunu beğendim. Mükemmel. Mükemmel. Bunu beğendim bak. Bu çok güzeldi baba. Mükemmeldi. Vereyim mi kanka şimdi sana bilgi? Vereyim kanka ya. Seni mi kıracağım? Evet beş. Al benden sana yirmi bilgi. Güle güle harca kardeşim benim. Güle güle ye ya. <clears throat> Sıkıntı yok ya. Biz verdiğimiz sözü tutarız kardeş. Sıkıntı yapma yani. Canım benim bir tanem. Evet, e, gençler. Arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Historia ailesine destek olmayı unutmayın. E, T S üçümüz Historia Gaming, Server I P'miz doksan beş nokta yüz yetmiş üç nokta yüz on altı. Herkesi bekliyorum. E, serverımız çok şükür doluyor. Hani hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bol bol yorumlarınızı atın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.